Evlatlarınız konusunda Allah'tan korkun. Sevgide, ilgide, dünyalık paylaşımda lütfen adaletli olun, dengeli davranın. Evlatlar arasında ayrımcılık yapmayın. Her evde bir tane üvey evlat vardır. Anası da var, babası var ama üvey evlat sanki ısmarlama başka taraftan geldi. Evlat edinmiş ya. Sanki başkası doğurmuş. Sanki soyadı başka. Öyle muamele gören evlatlar var evlerde. Hazreti Muhammed diyor ki, ileride evlatlarınızdan güzel muamele görmek istiyorsanız şimdiden adaletli davranın. İki tane yanağın var çocuğunuzun. Birisinin bir yanağını mı öptünüz? Öbürünü de iki yanağını öpemezsiniz. Onun da bir yanağını. Sen de öpeyim yavrum diyeceksin.